Show off.
Gösteriş yapmak, hava atmak.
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 Lay out.
Düzenlemek, hazırlamak.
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 Tradition.
Gelenek.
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 Outdoor.
Açık hava.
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 Social event.
Sosyal etkinlik.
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 Gather.
Toplanmak.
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 Join.
Katılmak, birleşmek.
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 Crops.
Mahsuller, tarım ürünleri.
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 Compete.
Yarışmak, rekabet etmek.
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 Contest.
Yarışma.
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 Skills and crafts.
Beceri ve el işleri.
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 Region.
Bölge.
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 Pride.
Gurur.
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 Combine.
Birleştirmek.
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 Scholarship.
Burs.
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 Participate.
Katılmak.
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 Cherry pie.
Vişneli turta.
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 Variation.
Çeşitlilik, farklılık.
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 Take part.
Katılmak.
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 Village.
Köy.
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 Attract.
Çekmek, cezbetmek.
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 Opportunity.
Fırsat.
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 Damage.
Hasar, zarar.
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 Administration.
Yönetim.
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 Government.
Hükümet.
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 Farming.
Tarım, çiftçilik.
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 Situation.
Durum, konum.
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 Label.
Etiket, etiket demek.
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 Booth.
Stand, tezgah.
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 First aid.
İlk yardım.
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 Runner up.
İkinci olmak, dereceye girmek.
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 Amusement.
Eğlence, eğlendirme.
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 Competitors.
Rakipler, yarışmacılar.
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 Float.
Süzülmek, yüzmek.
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 Facility.
Tesis, imkan.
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 Lounging,
Rahatlamak, gevşemek.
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 Lounging.
Rahatlamak, gevşemek.